Yeni Doğan çetesi, radyoloji çetesi, Kopak çeteleri hasta olmadığı halde stent pazarlıkları çeteler tarafından çalınıyor, soyuluyor, milyonlarca liralık zarar. Sağlık Bakanı'na bir uyarıda bulunmak istiyorum. Yerini vereceğim. 75 milyon liralık lens nereye gitti? İşlerinde doktorlar var, sağlık çalışanları var. Deprem yardımı için gelen cihaz nereye gitti? 25 milyon liralık müfettişlerin bu olayı kapatmalarına izin vermeyeceğim. Millet adına sana hesap soruyorum Sayın Bakan. Türkiye her alanda ne yazık ki çetelere teslim oldu. Artık devlet yönetilmiyor, devlet savruluyor. Ve şeffaf bir yönetim olmadığı için de hesap soramıyorsunuz. Ve sorduğumuz hesaplara da cevap yok. Yeni Doğan çetesi. Feryat ettik, belgeler ortaya koyduk. Parlamentodaki komisyonlara milletvekilleri gelmiyor, bakan gelip hesap vermiyor. Öte yandan radyoloji çetesi dedik, Kopak çeteleri dedik, milyonlarca liralık bir soygun düzeninden bahsettik. Nerede? Çamsakura Hastanesi'nde. Akıbetini bilmiyoruz. Stent çeteleri var mesela. Özel hastanelerde hasta olmadığı halde stent yolsuzluğu yapılan ama hasta olduğu halde de stent pazarlıkları yapılıp hem devletin hem de milletin soyulduğu bir düzenek var. Yine bazı hastanelerde, devlet hastanelerinde bile stent çeteleri kurulmuş. Bunlardan biri mesela Sütçü İmam Üniversitesi. Burada Devlet Malzeme Ofisi'nin vermiş olduğu stentler çeteler tarafından çalınıyor, soyuluyor, bir yerlere kaçırılıyor. Sonra da hastalara deniyor ki biz sana başka bir yerden stent kullanmamız lazım. Götürüp bu stentleri tekrar parayla hastalara veriyorlar. Milyonlarca liralık zarar. Soru önergesi veriyoruz Sağlık Bakanı'na. Cevap yok. Ne desin? Hırsızlık mı var desin? Gırtlağımıza kadar yolsuzluğa bulaştık mı desin? Ne söylesin? Şimdi buradan Sağlık Bakanı'na bir uyarıda bulunmak istiyorum. Yerini vereceğim. Sayın Bakan, yer Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Burada 1,5 yıldır devam eden bir soygun var. Buranın malzeme deposundaki lensler bir takım çeteler tarafından çalınıyor. İşlerinde doktorlar var, sağlık çalışanları var. Çaldıkları bu lensleri götürüp bir takım medikal firmalara satıyorlar. Ve o medikal firmalarda tekrar ya devlete ya da kişilere, hastalara bunları satıyorlar. Nasıl ortaya çıktı bu? Diyarbakır'da, Van'da Hakikaten işini düzgün yapan birisi bu lenslerin barkodlarını okudu ve aslında bu lenslerin oralara ait olmadığı, firmalara ait olmadığı bir zamanlar Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne satıldığı ve bunun için çok ciddi paralar ödendiği ortaya çıktı. Şu ana kadar tespit edilen rakam 75 milyon lira. Bir daha söylüyorum. 75 milyon lira. Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi. Depolardaki lensler çalınıyor, özel sektöre satılıyor. Özel sektör alıyor bunu, yine devlete parayla satıyor. Korkunç bir yolsuzluk. Bunda da sınırlı değil Sayın Bakan. Bir başka şey. Deprem zamanı yine aynı hastaneye, Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne iyi niyetli insanlar, samimi insanlar, yardımsever insanlar tam 25 milyon liralık tıbbi malzeme yardımı yaptılar. Cihaz ve ekipman yardımı yaptılar. Ve bu cihaz ve ekipmanların tamamı hastanenin envanterine girdi. Ama şimdi yok envanterde. Kullanılmadı ve bir yerlere peşkeş çekildi. Bir yerlere satıldı veya birilerinin cebine yine bir rant boca edildi. Buradan açık çağrım var. Sayın Bakan, şu anda hastanede müfettişlerin olduğunu biliyorum. Müfettişlerin bu olayı kapatmalarına izin vermeyeceğim. Bir takım gizli kapaklı ilişkilerle buradaki büyük soygunun üzerine bir perde çekmelerine izin vermeyeceğim. Malatya'daki Eğitim Araştırma Hastanesi'nin depolarındaki 75 milyon liralık lens nereye gitti? 25 milyon liralık tıbbi malzeme, ekipman ve cihaz, deprem yardımı için gelen cihaz nereye gitti? Bunların hepsinin girişi var. Senin hastanendeki envanterde olması gereken bütün bu malzemelerin girişi var ama nereye kullanıldığı belli değil. Millet adına sana hesap soruyorum Sayın Bakan. Bunların tek tek cevabını isteyeceğim. Yine millet adına senden bütün bu rezaletin ve yolsuzluğun izahını isteyeceğim.